Şehirde suç oranları gittikçe artıyor ve çeşitli suçlar birbirini takip ediyordu. Ama şehirde değişik bir suç ortaya çıkmıştı. Bir kişi insanları kaçırıyor ve onların ailelerinden fidye istemekteydi. Ama bu kişi o kadar profesyoneldi ki hiç kimse onun yüzünü görememiş ve polise ihbar edememişti. Ama polis karakoluna bir gün bir ihbar geldi ve bu ihbardaki ses, fidyeci şu an şehrin dışına yakın terk edilmiş bir evde saklanmakta. Evin adresi diyerek telefonu kapatmıştır. Evin adresini alan polisler hemen bu eve giderler. Evin kapısını açmaya çalışsalar da polisler kapıyı açamamış ve kapıyı kırmışlardır. Kapıyı kırdıklarındaysa içerisinde bir adam görmüşler ve adam polislere "Haftalardır buradayım, iyi ki beni buldunuz. Psikopat adam beni buraya kilitledi ve sonra gitti" demiştir. Polisler evi aradıktan sonra adamın yalan söylediğini anlamış ve direkt bu adamı tutuklamıştır. Peki polisler bu adamın yalan söylediğini nasıl anlar? Evde kimse yoktur ve evin bütün kapı ve pencereleri içeriden tahta çakılarak kapatılmıştır. Eğer ki şu an psikopat gerçekten dışarıda olsaydı bazı kapılara tahtaları dışarıdan çakacaktı. Yalnız yaşayan yaşlı bir adam evinde ölü olarak bulunmuş ve eve hemen polis ekipleri çağrılmıştır. Polisler eve geldiğinde ise en az iki hafta önce öldürülmüş olabileceğini tespit etmiş ve hemen yaptıkları araştırmalar üzerine üç kişiyi sorguya almıştır. Bu kişilerden ilki hayatını kaybeden adamın komşusudur ve komşu, "Ben bir aydır yurt dışındaydım ve dün gece döndüm. Ama komşumla akşamdan beri hiç iletişim kurmadım" demiştir. Polisi arayan postacı, neredeyse her hafta perşembe günü kendisine mektup gelir ve ben de evde olmasa bile kapıya bırakırdım, o da alırdı. Ama bu hafta geldiğimde geçen haftanın mektuplarını görünce hemen sizi aradım demiştir. Son olarak evin temizlikçisi ise, "Evet, ben evin temizlikçisiyim fakat bu evde kalmıyorum ve evi haftada bir kez temizlemeye geliyorum. Bu haftalık daha temizleme günüm gelmedi. Bu yüzden de bu amcayı bu hafta hiç görmedim" demiştir. Polisler bu ifadeler üzerine hemen bir kişinin yalan söylediğini anlamıştır. Peki bu kişi kimdir? Bu kişi temizlikçi kadındır. Haftada bir kez evi temizlemeye geldiğini söylese de bu ev hiç de öyle durmamakta. Bu işte bir gariplik var gibi görünmekte.
Tuğrul oldukça iyi bir iş adamıdır. Her şey yolunda giderken bir gün kendisini birisinin takip ettiğini görür. Takip eden kişinin evi öğrenmemesi için bugün otelde kalmaya karar vermiştir. Otele gittiğinde ise resepsiyondan bir oda tutar ve kendisine eşlik eden otel çalışanı yardımıyla odasına çıkacaktır. Akşam saatlerinde ise Tuğrul'un kaldığı odanın kapısına bir adam gelir. Rahatsız ediyorum ama ben bu otelin resepsiyonistiyim. Diğer arkadaşın mesaisi bitti. Size bir şey söylemem gerekmekte. Lütfen kapıyı açar mısınız? Demiştir. Bunun üzerine delikten bakan Tuğrul hemen güvenliği aramış. Şu an kapımda bir adam var ve bu adam benim peşimde. Lütfen onu bu otelden çıkartın demiştir. Peki adam bunu nasıl anlamıştır? Çünkü gündüz geldiğinde bütün otel çalışanlarının aynı kıyafet giydiğini görmüştür. Fakat kapısına gelen adamın üzerinde otel çalışanlarının giydiği kıyafet yoktur. Videomuza farklı olanı bulmanız gereken sorularla devam ediyoruz. Limon resimlerinin bulunduğu bu görselde diğerlerinden farklı olan bir limon bulunmakta. Peki kimler bu farklı olan limonu bulabilir? Farklı olan limon işte burada. Şimdi ise sizlere gülen yüz emojilerinin bulunduğu bu resmi vereceğiz. Peki kimler kendisine verilen sürede farklı olan emojiyi bulabilecek? Farklı olan emojiyi sizler için gösterdik. İneklerin bulunduğu bu resimde diğerlerinden farklı olan bir inek bulunmakta. Bakalım kimler kendisine verilen sürede farklı olan ineği bulabilir? Farklı olan ineği sizler için gösterdik. Şimdi ise sizlere kardan adam, kar tanesi ve bulut görsellerinin bulunduğu bu resmi vereceğiz. Bakalım kimler bu işlemin sonucunu bulabilecek? Kar tanesi dokuz, kardan adam üç ve son olarak da bulut sekiz değerine sahiptir. Son denklemde bunları yerine yazdığımızda sonuç yirmi çıkar. Köpek, papağan ve tilkinin bulunduğu bu resimde ise her bir hayvanın değerini ve sizlerden istenen işlemin sonucunu bulabilir misiniz?
Köpek yirmi, papağan on beş ve son olarak da tilki beş değerine sahiptir. Son denkleme bunları yazdığımızda ise işlemin sonucu kırk çıkmakta. Bu sorumuzda da sizlerden üç yapraklı yoncalar arasında gizlenmiş durumda olan dört yapraklı yoncayı bulmanızı istiyoruz. dört yapraklı yoncayı sizler için gösterdik. Peki kimler dört yapraklı yoncayı bulabilmişti? Yine sizlerden dört yapraklı yoncayı bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler kendisine verilen sürede üç yapraklı yoncalar arasındaki dört yapraklı yoncayı bulabilir? dört yapraklı yoncayı sizler için gösterdik. Şimdi ise sizlerden bu resmin içerisinde gizlenmiş durumda olan hayaleti bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Resimde gizlenen hayalet işte burada. Bu sorumuzda ise sizlere havuç tarlalarının bulunduğu bu iki resmi vereceğiz ve sizlerden iki resim arasındaki on farkı bulmanızı istiyoruz. Sizden bulmanızı istediğimiz on fark işte burada. Trenlerin bulunduğu bu iki resim arasındaysa altı fark bulunmakta. Peki kimler on saniye içerisinde bu farkları bulabilir? Süreniz başladı. İki resim arasındaki altı fark işte burada bulunmakta. Videomuza belirli bir mantığa göre oluşturulmuş bu seriyle devam edeceğiz. Peki bu serideki soru işaretli alan hangi şekilde tamamlanmalı? Süre başladı. Soru işaretli alan C şıkkındaki şekille tamamlanmalı. Belirli bir mantığa göre yazılmış bu sayıların bulunduğu şekilde soru işaretli alana hangi sayı yazılmalı? Süre başladı. Dilerseniz videoyu da durdurabilirsiniz.
Soru işaretli alana gelmesi gereken sayı iki yüz kırk. Çünkü üstteki iki sayının çarpımları alta yazılmıştır. Geldik son sorumuza. Bu sorumuzda ise sizlere bu iki çifti veriyoruz ve sizlerden bu çiftlerden hangisinin hayalet olduğunu bulmanızı istiyoruz. Resmi daha dikkatli inceleyerek hangi çiftin hayalet olduğunu bulabilir misin? Süreniz başladı. Hangi çiftin hayalet olduğunu bulduysanız yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın. Yorumlarda buluşmak üzere. Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.